Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Dün bu denemeyi oldum. Sonucunu göstereceğim. Ya çok kötü geçti. Sonucu da çok kötü geldi. Ama kötü gelmesinin nedeni sınavın zorluğundan çok benim psikolojimle sınav anını bağımsız yapamamam. Yani çok kötü bir psikolojide girmiştim bu sınava. Hiçbir şekilde odaklanamadım. Hatta daha sonrasında sınavı çözerken hatta çözmeyi bıraktım artık ne gelirse gelsin diye. Yani matematikte turlama yapmayı turlamayı çö yapmadan çözdüm. Zaten tüm geometri soruları boş kaldı. Yine problemlerden de bayağı bir soru boş kaldı. Şimdi göstereyim. Ama tabii ki bunlar bir bahane değil. Benim artık sınav anıyla psikolojimi bağımsız bir şekilde çözebilmeyi öğrenmem gerekiyor. Yani yoksa tüm emeklerim çöp olacak. Gösteriyorum. Bu T Y T'si, bu da A Y T'si. T Y T'sinde zaten ben normalde matematikte dikkat hatası haricinde yanlış yapmam. Ama ona rağmen T Y T'de dört tane, ya dikkat hatası mı değil mi ona henüz bakmadım. A Y T'de de altı tane yanlışım gelmiş. Tabii A Y T'sine baktım. üç tanesi dikkat hatasından geldi. Onun haricinde bu T Y T bu şekilde. Türkçesi zaten çok zordu. Yani matematiği de uğraştırıcıydı ama en azından bir yirmi net yapılabilirdi eğer ben bu kadar salarak çözmeseydim. E, sosyal zaten salladım hepsini. Okuduğumu da anlam-, anlamıyordum o sınav anı. Fende de zaten dikkat hataları falan geldi. Neyse. A Y T'sine gelin. Benim A Y T'de henüz konularım bitmedi. Matematikte integralde dört tane soruyu tamamen boş bıraktım. Çünkü integral hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Onun haricinde üç tane dikkat hatasından geldi. Matematik beklediğimden bayağı kötü geldi. Ben en azından bir yirmi iki, yirmi, yirmi üç net yapabilirim diye düşünmüştüm. Ama sorularda şöyle oldu. Ben henüz tam oturtmadığım için konuları falan iki haftadır A Y T matematik çalışmıyordum. Özellikle fene yoğunlaştım çünkü. Hani ma-, soruda sorunun yarısına kadar geliyorum ya da sonuna kadar gel-, geliyorum ama sorunun sonunu getiremiyorum. Matematikte özellikle bu oldu ama ben bunu kısa sürede ve ben bunun kısa sürede çözülebileceğini düşünüyorum. Ya bu büyük bir sorun değil. Zaten çözümüne bakarken de fark ettim bu durumu. Ama düzelir. Hem de çok kısa zamanda düzeleceğine inanıyorum. Onun haricinde ben fen kötü gelir, matematik iyi gelir diye düşünüyordum. Ama tam tersi oldu. Ma-, fizikte on tane soru işaret-, işaretledim. on tanesi de doğru geldi artık. Şansım da iyi gitmiş olabilir. Ben biraz bunu şansa bağlıyorum.
Kimya sekiz buçuk, biyoloji sekiz yetmiş beş ki daha konularım bitmedi. Konularım bitmiş olsaydı daha iyi gelebilirdi. Özellikle fizikte, modern fizikte bir tane bile soru işaretlemedim. Kimyada da organik kimyayla ilgili soru işaretlemedim. Biyolojide de bitki biyolojisiyle henüz, henüz hiç başlamadım. Ya bu şekilde geldi. Eğer dikkat hatası yapmasaydım kırk beş buçuk net geliyordu bu matematikteki dikkat hatalarını yapmasaydım. Ama tabii ki ben sırf dikkat hatası yaptım diye o soruyu aman ben aslında biliyordum, dikkat hatasından gitti diye onu doğru saymam. Ö S Y M'de zaten bunu doğru saymayacak. Bu A Y T'de üç net belli sıralama aralıklarında on bin yirmi bin kişi bile geriye atabilir. Bir de şöyle bir şey var. Bu sadece Ö S Y M sıralamasında değil, günlük hayatta, daha sonraki hayatımda da kötü etkiler. Benim bunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Mesela diyelim ki hastanede çalışıyorum. İşte isimleri benzeyen iki tane insanın işte dikkat hatası diye tahlillerini karıştırırsam yani ne kadar kötü şeyler olabileceğini az çok tahmin edebiliyorum. Yani ben bu sorunu çözmem lazım. Bu benim ilk A Y T netimdi. Yani konular kaldırılmamış bir, ilk defa konuların kaldırılmadığı bir denemede demek ki kırk bir yetmiş beş geliyormuş. Umarım sizin sonuçlarınız iyi gelmiştir. Görüşmek üzere.